Bükreş'ten herkese merhaba, herkese iyi akşamlar. Bugün on üç Nisan iki bin yirmi iki programımıza yaklaşık iki saate yakın bir süre erken başlama durumundayız. Çünkü saat on dokuzda benim dışarıda olmam gerekiyor. Şimdi bugünkü konumuz tabii son günlerde gündemde olan Fethullahçı gazeteci, FETÖ terör örgütü üyesi gazeteci Ahmet Dönmez'e yapılan saldırının kime, kimlerin işine yaradığını, FETÖ örgütünün nasıl işine yaradığını, nasıl tepe tepe kullandıklarını daha önceki programlarımızda anlatmıştık. Şimdi buna paralel olarak tabii bir de e, dünyada önceki gün Türkiye'de e, gazeteci Oğuz Poyraz'a bir saldırı gerçekleşti. Benzer e, bir saldırı. O konunun detaylarını ve ayrıntılarını bilmiyorum. Bildiğimiz tek şey e, saldırıya uğrayan e, gazetecinin geçmişte FETÖ mağduru olduğu, e, kumpas, balyoz bilmem işte o tip klasik davalarda e, yargılandı, uzun süre cezaevinde kaldı ve sonra e, beraat ettiği şeklinde. Tabii bir de kamuoyunun bilmediği bir başka şey daha var. Özellikle e, şimdi e, Fethullah Gülen'in yeniden yapılanma, FETÖ örgütünün yeniden yapılanma faaliyetleri çerçevesinde e, kanca atılmaya çalışılan gençlerimizin dikkatini çekmek isterim. Haydar Meriç diye bir gazeteci duydunuz mu? Kim bu Haydar Meriç? E, elleri arkasından bağlanarak, zincirlenerek, domuz bağıyla bağlanarak, zincirlenerek denize atılan ve e, cesedi Düzce yakınlarındaki Akçakoca'da e, bulunan bir gazeteci. Ne zaman olmuş bu olay? iki bin on birde olan bir olay. Ama ha, bu gazeteci Haydar e, Meriç'in e, ölümüyle ilgili açılan e, davalar sonucu FETÖ e, örgütüne mensup polislerin aldığı cezaları ben size şimdi e, okuyacağım. İbrahim Güneş, kim bu? Kırklareli Emniyet Müdür İstihbarat Şube'de görevliyken ihraç edilmiş. Toplam yüz yirmi altı yıl dokuz ay on dokuz gün hapis cezası almış bu kişi. İkinci bir kişi daha var. İbrahim Şimşek. Kim? O da aynı şekilde e, şeyde E, <clears throat> Kırklareli Emniyet Müdürlüğü'nde istihbarat e, şubede e, görevli e, birisi. O da yüz elli dokuz yıl iki ay yirmi beş gün ceza almış. Haydar Meriç davasında başka kim ceza almış? İstihbarat şubeden görevli Muhammed Karhan yirmi üç yıl dokuz ay ceza almış. Hapis cezası almış. Öbür tarafta e, bununla ilgili yargılanan iki isim, iki isim daha e, var. Bunlardan birisi Adem Akpınar, diğeri de Salih Dövenci Kırklareli. Yani Muhammed Karhan, İbrahim Şimşek, İbrahim Güneş. Bu kişiler, bu kişiler FETÖ mensubu polis, FETÖ'nün kontrolündeki polisler ve Kırklareli'ndeki gazeteci Haydar Meriç'in öldürülmesi olayında olayıyla ilgili yargılanmışlar ve böyle yüz yirmi altı yıl, yüz elli dokuz yıl gibi, yirmi üç yıl gibi çok uzun süreli hapis cezasına çarptırıldılar. Peki Haydar Meriç neymiş ki, kimmiş ki bu kadar polis tepesine çullanmış? Bu kadar polis e, bu cinayetten e, yargılanarak e, dava, ceza almış. Haydar Meriç'in, e, gazeteci Haydar Meriç'in Fethullah Gülen'le ilgili bir kitap yazacağı iddiası dolaşır. Tabi basında e, hala daha karartmalar devam ettiği için, yani şimdi mübarek Ramazan ayındayız, e, şeydeyiz ama neticede bu mahkemeye intikal etmiş. Mahkeme bu kadar polise ceza vermiş. Bu kadar polis Haydar, gazeteci Haydar Meriç'in tepesine niye çullanmış? E, Fethullah Gülen'le ilgili kitap yazacakmış bu gazeteci. E diyeceksiniz ki Fethullah Gülen'le ilgili bir sürü insan kitap yazdı. Ha, e, Fethullah Gülen'le ilgili kitap yazan e, herkesin başına da bir şeyler geldi. O ayrı mesele. Ama e, Haydar Meriç'i ölüme götüren ve onun cinayetiyle ilgili bu kadar polisi mahkemeye düşüren, yargılattıran ve böyle yüz yirmi altı yıl, yüz elli dokuz yıl, yirmi üç yıl gibi hapis cezalarına e, çarptırılan e, şey ne? E, konu ne? Sır ne? Fethullah Gülen'in cinsel istismarıyla ilgili kitap yazacağı iddia edilmiş bu kişinin iki bin on bir yılında. Bu ortalığa atılır atılmaz, bu duyulur duyulmaz ildeki Emniyet Müdürlüğü'nde o zamanki zaten polis FETÖ'nün kontrolünde emniyette ne kadar istihbaratçı polis varsa Kimisi müdür yardımcısı, kimisi bilmem ne şefi, kimisi bilmem ne görevlisi falan. Hepsi bu gazeteci Haydar Meriç'in tepesine çullanıyor. İşte biri diyor ki ben çantasını ben aradım ama bir şey bulamadım. Yani yazıldığı ya da yazılacağı iddia edilen veya yarım olduğu belirtilen kitabı arıyorlar. Arıyorlar, tarıyorlar, bulamıyorlar, telefonlarını dinliyorlar, o oluyor, bu oluyor. Sonuçta belki de buluyorlar, hiçbir onu da e, bilmiyorum. Sonuçta bir gün ortada Haydar Meriç kayboluyor. Haydar Meriç kayboluyor. Haydar Meriç kaybolduktan sonra işte bir süre sonra e, Düzce'nin Akçakoca e, ilçesi civarında e, oradaki orada denizde e, elleri arkadan e, domuz bağıyla bağlanmış, e, bacakları zincirlenmiş, taş bağlanmış, zincirlenmiş ve denize atılmış e, vaziyette cesedine e, ulaşılıyor. Şimdi e, bununla ilgili mahkemede e, görülen bir davada, görülen bir davada işte o zaman S D adlı bir komiser, yani şimdi hepsi müdür, hep müdür yardımcısı, e, hepsi amir konumunda. Ama bu vatandaş komisermiş. Bu komiser diyor ki, Haydar Meriç'in kaybolduğu gün diyor, şube müdürü İbrahim Şimşek yıllık izne ayrılarak kayboldu diyor. Düşünebiliyor musunuz? Haydar Meriç kaybolduğu gün İstihbarat Şube Müdürü İbrahim Şimşek de yıllık izne alarak kayboluyor. Tabii aynı mahkeme salonunda bu İbrahim Şimşek de bulunuyor. İbrahim Şimşek oradan geriden şeye diyor ki e, bu S D'ye, onu söylemeyecektin işte salak diyor. Onu söylemeyecektin işte salak diyor. Yani düşünün, mahkeme salonunda bile neticede e, polis ve insanlar eğitim almışlar, eğitilmişler. Onu söylemeyecektin işte salak diyor. Haydar Meriç cinayetiyle e, şeyde ilgili e, davada. <clears throat> Şimdi tabii bu Haydar Meriç böyle sırlarıyla beraber gitti. Bilinen tek şey Fethullah Gülen'in cinsel istismarıyla ilgili kitap yazacağı. Ee, yani hukukun dışında yol kullanmak, hukuku kendilerine uydurmak, önce suçluyu alıp ondan sonra delil uydurmak, ardından delil uydurmak, varsa toplamak, yoksa uydurmak. Ha suçlu kendiler, kendilerindeyse önce delili yok etmek, yok edemiyorlarsa işte onu sonucunu azaltacak Mazeretler e, icat etmek bu örgütün en sinsi ve e, gizli şeyi. Ha şimdi ne oldu? E, bu polislerin akıbeti böyle. Daha yani kaç kişi sadece tabii Haydar Meriç'i de dinlememişler. Yani e, bir sürü insanın, politikacının, şunun bunun e, evini dinlemişler, telefonunu dinlemişler, e, bilmem ne yapmışlar falan. E, biliyorsunuz dönemin başbakanının çalışma ofisine bile bunlar e, böcek koymuştu. İki tanesi burada e, Romanya'da e, Romanya'da sınırdan dışarı çıkmak üzereyken e, yakalanmış, Türkiye'ye iade edilmişti. O, onların davası da Erzurum'da e, devam ediyordu. Şimdi e, böyle. Ondan sonra işte Muhsin Yazıcıoğlu cinayetiyle ilgili e, dün geçenlerde biz bir program yaptık. E, ölüm yıl dönümü vesilesiyle ama e, ardından o programın ardından Türkiye'de yeni deliller ortaya çıktı ki oğlu bir televizyon kanalında görüş, konuşurken gördüm ama detayına girmedim, şey yapmadım. Yani şimdi böylesi Fethullahçı terör örgütü denilen şey böylesi bir örgüt. Yani buradaki sinsilerin çıkıp işte biz eğitimciyiz, bilmem neyiz falan buna gençlik aldanmamalı. Ha şimdi şey de geliyor, Türkiye'deki gelen haberlere bakılırsa maklubeyi bırak makbuleye bak prensibini uygulamaya başlamışlar. Işık evlerinde bu Fethullah Gülencilerin gençleri avlama e, evlerinde e, maklube diye bilinen e, bunlarla özdeşleşmiş e, yiyecekleri yasaklanmış. Onun yerine evlere nutuk konmuş ya da işte Atatürk fotoğrafı e, konuyormuş falan e, şeyi. Yani böylesine de sinsi bir örgüt. Yani hiçbir ideoloji gizli kapaklı değil. Komünizm gizli kapaklı mı e, şey yapılmış? Tamam hadi e, ideoloji yaygın olabilir, şey yapabilir ama o onu savunan insanlar e, çıkmışlar, savunmuşlar. İşte faşizm bir ideoloji ise e, despotizm e, bence başka bir şey değil. E, aynı şekilde öyle. Yani bu sinsi, sinsilikle, sintirlikle nereye varacaklarını sanıyorlar. Ne umuyorlar e, onu bilmiyorum. Ama şimdi yeniden gençlerimizi tuzağa çekmeye e, çalışıyorlar. O açıdan önümüzdeki e, günlerde de bir hazırlığımız var. Devam ediyor. E, Fethullah e, gençlerimize Fethullah Gülen dersleri diye dersleri diye e, onları aydınlan, aydınlatıcı, bilgilendirici bir şeye başlıyoruz. Bugün on beş Temmuz kanlı ve başarısız darbe girişiminden bu yana bile altı yıl geçti. Yani o gün on yaşında olanlar bugün on altı yaşında oldu. O gün on beş yaşında olanlar bugün yirmi bir yaşında oldu.
Şeyi öncesi neydi? on yaşındaki çocuğun algısıyla on beş yaşındaki çocuğun algısıyla bugünkülerin algı, bu altı yedi yıl sonraki algı aynı olamayacağına göre şimdi yeniden gençleri avlamak için tuzak kuruyorlar. Ve o kurdukları tuzak da öncelikle geçmişte kendilerine hizmet etmiş kişilerin şeyi, çocuklarının çoğunlukta olduğu söyleniyor. Yani Türkiye'de işte bu deşifre edilmiş, bununla ilgili her gün e, basında şey çıkıyor, haberler e, çıkıyor. Dolayısıyla e, yani şimdi işte Ahmet Dönmez olayı var. Öbür tarafta Oğuz Poyraz e, olayı var. Bir de e, yargılanması tamamlanmış e, Haydar Meriç cinayetinin sonuçları var. Ve o cinayetin sonuçlarında böyle yüz yirmi altı yıl, yüz elli dokuz yıl küsuratlarını saymıyorum, yirmi üç yıl gibi ceza alan FETÖ polisleri var. Yani gençlerin özellikle buna dikkat etmeleri gerekiyor. Önce suç işletiyorlar. Önce suç işletiyorlar, ondan sonra o suçu kullanarak e, gençleri hayatları boyunca e, emirlerine amade kılarak e, istedikleri her şeyi yaptırmaya çalışıyorlar. Yani bu örgütün en büyük e, özelliklerinden e, biri de e, bu. Şimdi efendim e, programımızı burada e, noktalıyoruz. Yarın akşam saat on dokuzda buluşmak ümidiyle herkese iyi akşamlar diliyorum.